Herkese merhaba arkadaşlar. Kısıtlamaların gelmesiyle birlikte biz de evlere kapandık. Ne yapalım dedik, sizler için güzel videolar hazırlıyorum. Bugün aracımıza su nasıl koyarız? Cam suyu. Cam suyu koymayı göstereceğim size. Önce kapotumuzu açmamız lazım. Bunun için kapot kapağı nasıl açılır? Önce oradan başlayalım. Gel gösterelim. Şimdi aracın içerisinde kaputumuzu açmak için bölmeler var. Şöyle koltuğu geri alayım. Kamerayı eğdiğimizde bakın bu mazot kapağımızı, şu kapotumuzu açacak mandal. Bunu yukarı kaldırdığımda ses belki size gelmemiş olabilir. Kapotun açılmasıyla birlikte bir ses geldi tak diye. Bir de aracın önünde bir tane daha düğmesi var ama bu iç tarafta olduğu için bunu size gösteremiyorum. Elinizi şöyle altta gezdirdiğinizde bir mandal değecek. Mandalı yukarı doğru kaldırdığınızda kapotumuzu yukarı kaldırabiliriz. Şöyle bir çubuğumuz var. Bu çubuğu bu şekilde dayadığımızda kapot aşağı düşmeyecektir. Güvenlik için bunu muhakkak bu çubuğu tutturun arkadaşlar. Şöyle cam suyu koymak için şurada bir kapak var. Kapakta böyle sileceklerimizi gösteren yer var. Yani bu cam suyu olduğunu bildiriyor size. Cam suyu kapağını buradan açıyoruz. Evet, suyumuzu alalım. Bu şekilde cam suyumuzu ekleme yapabiliriz. Ben de biraz doldurdum. Evet arkadaşlar. Cam suyumuzu bu şekilde doldurup tekrar kapağımızı kapatabiliriz. Bir dahaki videoda da motor suyu nasıl konulur onu detaylarıyla birlikte size anlatacağım.